Sonra şakala. Selamünaleyküm. Merhaba, nasılsın, nasılsın?
Merhaba diyor, nasılsınız diyor.
Allah şifa etmesin.
Hoş geldiniz. Merhaba diyor. Merhaba, nasılsınız diyor.
İyiyiz elhamdülillah.
Ver hediyeni.
Elhamdülillah çok şükür.
Size hediye getirmiş.
He?
Hediye getirmiş size.
He, çok teşekkür sağ olun.
Şöyle.
<laughs> Allah, Allah.
Sağ olun. Allah'ım sağ olun. Sağ olun.
Değneğimi ettik.
Hadi geçmiş olsun hacım.
Allah'ım sağ olun.
Değneğimi ettin ya.
İster o da yatağın üstüne bak şimdi şöyle.
Yok.
Değneğimi bitirme.
Hoş geldiniz.
Hoş gördük, kafa, Allah razı olsun.
Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de Gazi dedenin kızıyım.
<laughs> Ey aferin maşallah. Allah şifa versin.
Çorum'dan gelmiş, bayramınızı kutluyor.
Ha, çok. Ha, sağ olun size de.
Ha.
Ne olsun, ne olsun.
İyiyiz elhamdülillah.
Allah şifa versin, Allah.
Ha, amin.
Siz nasılsınız desene.
He?
İyiyiz elhamdülillah. Siz nasılsınız desene.
İyiyiz elhamdülillah.
Sen nasılsın desene.
Amin.
Sen nasılsın desene. Sen de sorsana ona. Nasılsın, iyi misin desene.
Ha, iyi, iyi misiniz bakalım sağ olun.
Ee, şey,
O da sana soruyor iyi misin diye, iyiyim diye.
iyiyim hamdolsun ben iyiyim. Biliyorsun geziyor bakalım. Konya'da arkadaşı da ziyaret ettim Konya'da.
Şimdi sen kaçıncı fırkadaydın kardeşim?
Nerede savaştık, nerede? Harba girdin mi?
Sen girdiklerini anlat sen.
He?
Sen yaptıklarını anlat.
Nerelerde savaştınız diyor.
He?
Nerelerde savaştınız?
Ha, tamam.
Ben çok çok savaşa girdim.
Ben üç kere girdim savaşa, üç kere.
Dört, dört beş tane savaşa girdim. Şimdi
Üç kere.
bir, bir defa bizi gönüllü yazdılar. Başımıza da bir Kürt yüzbaşı var. O kumandan da çok de, dehşet kendisi nişancı mesela ki. O da bize dedi ki çocuklar dedi, bir askerde on tane gavur öldürmeden ölürse dedi, ben o askeri saymam dedi. Bu, o kadar nişan. Yani kendisi böyle mecliye atar, trak kadar vururdu böyle mesela. <laughs> Sen ne, nerede asker yaptın mesela? Sonra hangi taburda bir şeyde bulundun mesela?
Anlayamıyorum ki.
Siz söyle.
Nerede askerlik yaptın diye, nerede diye.
Hangi kıtadaydınız?
Tamam mı?
Sana soruyor ya.
Hangi kıtadaydınız diye.
Ne değil?
Hangi kıtadaydınız diye de söyleyin.
Asker, böyle ben şey, çete içinde gezdim. Ağrı'da vardı, daha da girdik. Orada bizi kötülettiler.
Ne?
Önce Ağrı'da savaştım diyor.
Nerede?
Ağrı'da. Ağrı.
Ağrı?
Evet.
Aa, Ağrı'da. Aha.
Başka nerelerde savaştın onları da anlat arkadaşına.
Ondan sonra arkadaş bu hoca basacaklar sizi dediler. Çekildim biz oraya sert mevziye girdik. Geldiler, top bastılar. Orada fazla istedim. Kafasını öylece kırdım. Anladın mı? Hey yavrum sonra Allah'a şükürler olsun. Şimdi buralar bir de sizi görmeye geldim. Sizi de gördük elhamdülillah. Allah vücut sağlığı versin. Ey arkadaş ne yapalım? Bizim tarih de böyleymiş. Sabahları kurdum düze,
Size bak şarkı söylüyor. Ben aytayım, ben aytayım.
düze.
Senden şakamayın. Şarkı söylüyor size.
Gelin ehbaplar,
Ha?
Size şarkı söylüyor.
çay kaynatırım size, size.
Ha.
Çay kaynatırım.
Bizim karnımız dokunmuş arkadaşlar böyle gitsin,
Atatürk'ün kendisini gördün mü sen?
böyle gitsin.
Ay.
Anlamıyor ki öyle baştan.
Ya haydi ya.
Şimdi sordururuz.
Çünkü İngilizlerde İngilizlerde esiriz mesela ki. Esiriz ama mesela ki ben, benim kurşun elimden burada bize bu yana geçti mesela ki ben işe gitmiyorum.
Yine iyi dedi.
Arkadaşlar işe gidiyorlar filan mesela. Can, canımız sıkılıyor tabii.
Şey, kendi kendimize diyoruz ki yani biriniz bir, bir şeyler söyleyin de bize eğlendirin falan falan diyoruz biz. Sonra bir, bir, birisi başladı mesela. Esaretten bahsedelim, derdimizi söyleyelim. Tel örgüsü arasında pek kısa söyleyelim. Yoklamadan vazgeçseler, şu şalgamı vermeseler, bir haftanın içerisinde bak ne olur enseler. Güllaç mısın bey soğan, yok mu adedini soran? On kişilik bir çadıra, üç saplı bir tek soğan. Yarım kabağı unutma, eti tenekelere atma. Yarım ekmeği bir günün içinde lübbedene meyullah.
Sağ ol. Hiç.
Anladı.
Atatürk'ü gördün mü hiç diye, Atatürk'ü diye.
Görmem Atatürk vekil etti beni. Be. Yerime bakacağım, vekilim misin sen dedi. Dört tane fotoğrafı vardı. Takılı.
Atatürk'ü görmüş. Yerime sizi vekil bırakıyorum demiş. Fotoğrafları da var bende diyor.
Şimdi hepsi bunlar mesele değil hep. Kurtuluş Savaşı'nda Kurtuluş Savaşı'nda düşmana hücum edeceğiz. Düşmana hücum edeceğiz ama acaba düşmanın kuvveti sağda mı çok, solda mı çok? Bunu bilemiyoruz. Yanımda Atatürk'le İsmet Paşa var. Sonra asker, asker yok. Asker olaraktan bir ben varım. Öteki arkadaşlar yanımda on on bir kişi var ama hep çoluk çocuk daha ne talim görmüş, ne terbiye görmüş, ne silah kullanmış. Yalnız kalabalık mesela. Onların da benim yanımda kalabalık olmalarının sebebi benden makineli tüfek var.
Yani ben ölürsem makinalı tüfeği şu arkadaş alacak, o ölürse şu alacak. Onun için yani silahı almak için benim benim yanımdalar mesela. Neyse o, o, o vakit mesela o, çok uzun gidecek mesela. Uzatmaya lüzum yok mesela.
Buraya otur. Buraya oturun, o da misafir de öyle otursun.
Ya
Yanına otur. Arkadaşının yanına otur.
Siz de şöyle oturun, anlatmaya iyi olur bari.
şimdi gördüm yüzünü. Ama orada göremedim.
Abi.
Demek ki o taraf karanlık gelmiş biraz.
Ha.
Arkadaşlar göremiyor, öyle savaş ediyordum. Elhamdülillah gösterdi Cenab-ı Allah. Allah rast getirdi, görüştük, şükürler olsun. Helal olsun bize yani.
Şeker var, şeker.
Hakkımızı birbirimize helal edelim, ne diyelim.
İkisini ayrı ayrı. Çay içerken siz mi yardımcı olacaksınız? İçer mi kendisi?
Kendisi içer o.
Hükümet bakmıyor mu sana hükümet?
Şöyle tepsiyi önüne ver, vereceğim onu.
Yoktur, yoktur.
Ben ne emretsem getiriyorlar.
Nasılsın, iyi misin?
Şu böyle şey.
Şöyle hatırım hatır soramaz.
Parası sokturuyorlar, evde zap geliyor.
Ya sandalye bak.
Şeker yok yalnız.
Ev, ev yaptı, yapıyorlardı, ev yaptırmadı mı? Yapacaklarım şeylere gibi. Ben de yaptırdım çocuklara.
Buyurun bir şey.
İç, iç, iç.
Hayır, o veriyor.
Ben, ben, aa ben çay burada.
Tamam, onunki oradaymış.
Buyurun kardeşim.
İç, iç.
Ka kaçlısın sen?
Kaçlısın diye, kaçlısın. bin üç yüz on yedili diye. Kaçlısın diye soruyor.
Evet.
Tevellüt kaç diye, tevellüt.
On altı, on altı tevellüt.
bin üç yüz on altıymış.
Ne?
bin üç yüz on altı diyor. bin üç yüz on altı.
Oy.
Hadi ben on gün on dört.
Ben on dört. Ben.
Söyleyin siz.
Ben on altı değil, on altı.
Siz de şöyle yapın.
Gidelim mi o zaman yavaş yavaş?
E gitme ya öyle var. Daha memlekete varacağım.
Hadi kalkalım o zaman.
Kalk, kalkıyorlar. Dönüyor.
Kalkıyorlar.
Bir daha verelim.
Buyurun oturun, niye acele ediyorsunuz?
Tabii bir daha bir daha şuracağız ama.
Allah.
Ee, sen, sen otur, otur, otur.
Gel.
Haydi.
Yo yo.
Bir de bir tek durumunu hakkını helal et.
Hadi.
Benden helal olsun. Hey, hasta.
Sağ ol.
Tam işte şey oldu.
Ey Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle.
Allah, Allah, sağ ol.
Hadi biraz geçirelim.
Yenge Allah rahatlık versin. Çok çok sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sağ olun, kusura bakmayın.
Dede sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ ol.
Asker arkadaşların gördün mü?
Hadi gazıları gördüm, gazıları.
Gazilere helallaştın mı? Gazilerle helallaştın mı? İyi iyi.
Beni beraber sarılıyor.
Çok iyi çok. Çok özledik ya seni iki üç günde. Göresimiz geldi ya sana. He, İlaha baba ilaha. Çok iyisin çok.
Gel tut dedeye gelin. Gel tut dedeye gelin hadi. Götürün gezdirin hadi dedenizi. Dedenizi götürün gezdirin hadi.
Dede okul ne zaman bitecek? Biz ne zaman okuyacağız?